Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. iPhone on beş Pro Max ikinci sim kartı nereye takılıyor onu size paylaşacağım. Peki bu telefonlara ikinci sim kart takılıyor mu? Takıldığı zaman nasıl takılıyor onu paylaşacağım sizlerle. Şu anda bir tane kartımız takılı. Şöyle gördüğünüz gibi Türk Telekom takılı. Alttaki sim yok diyor. Evet, sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Şöyle gördüğünüz gibi ucu sivri değil ya. Bu kendi iğnesi değil zaten. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kendi iğnesi derken bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Peki bu iğne olmadığı zaman geçici olarak ne yapmanız gerekiyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Şu anda elimde toplu iğne var ya da dikiş iğnesi. Ucu sivri ya. Sivri olduğu zaman zarar görür. Ucu kestirin. Biraz köreltin. Sürekli değil de geçici olarak kullanabilirsiniz. Peki sivri ucuyla açtığınız zaman nasıl bir zarar verir? Onu paylaşacağım sizlerle. Evet, gördüğünüz gibi bir tane sim kartı takılı olduğu için aramada aldım. Gördüğünüz gibi. Şuraya yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran sim yatağı zararı görür. Bilginiz olsun. Kendi iğnesiyle açalım. Şuraya yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir sistemi mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir sim kartı takılı değil. Ama az önce arama aldım. Gördüğünüz gibi şebekede Wi-Fi'nin hemen arkasında görüyorsunuz. Sim kartınız eski ise yedeği çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kesik sim kartı eski, cihaza zarar veriyor. Şebeke sorunu oluyor, ısınma oluyor. Ama yedeği çıkardığınız zaman sorun olmaz. Bilginiz olsun. Yedeği aynı anda aktif oluyor. Beklemenize de gerek yok. Bilginiz olsun. Şurada gördüğünüz gibi cihazda kesik yeri var. Tepside. Sim kartı da kesik yeri aynı yere gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Çift tarafı ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle takalım. Taktık. Evet, bir tane takılı, benim kendi hatım takılı. Üstteki sim kartı kilidi açalım. Biraz bekleyelim. Şuraya ikinci şebeke gelecek. Şurada Türk Telekom yazısı üstte var. Hemen altta da Vodafone takmıştım. Servis yok yazısının yanına operatör ismi gelecek. Biraz bekleyelim. İkinci sim kartı nasıl takılıyor, ne yapmanız gerekiyor onu paylaşacağım sizlerle.
Biraz geç geliyor. Tamir yerinde de biraz çekmiyor. Evet. Operatör ismi gelmesini bekliyoruz. Uçak moduna alalım. Bazen çekmediği zaman uçak moduna alıp tekrar çıktığınız zaman evet, gördüğünüz gibi şu anda şebeke geldi. Hemen Türk Telekom'un da gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi her iki operatör aktif oldu. Peki nasıl oluyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Bir tanesi fiziki olarak takıyoruz. Yuvaya takıyoruz. Diğeri de eSIM olarak. Örnek veriyorum, hattınız Vodafone ise Vodafone mağazalara uğrayarak eSIM olarak açtırabilirsiniz. eSIM zaten fiziki olarak takmıyorsunuz. Sistemde takılıyor. Fiziki olan da şuradan takabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Eğer ki cihazınız yurt dışı bir cihaz ise, mesela Umre'den geldi ya da Almanya'da geldi. Pasaporta kayıt yaptığınız zaman her iki sim kartı da kayıt yapmanız gerekiyor. eSIM'i de kayıt yapmanız gerekiyor. Çünkü yıldız kare sıfır altı kare yaptığınız zaman iki tane e-mail çıkıyor. İki tane e-mail çıktığı zaman genelde fiziki olanı açıyorlar ama eSIM'i açmıyorlar. Bilginiz olsun. Tekrar açmak istediğinizde şu anda yirmi bin lira bir para veriliyor. Tekrar yirmi bin lira para vermeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Onu da kaydetmenizi unutmayınız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.